Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsanevi bir oyunla birlikteyiz arkadaşlar. Bugün kardeşim Zengin'le birlikte muhteşem bir video çekeceğiz. Nasılsın Zengin kardeşim?
İyiyim fakir, sen nasılsın?
İyiyim ben de. E, nasıl gidiyor hayatı bakalım?
Çok güzel fakir, senin nasıl gidiyor?
İyi, bayağı iyi. Evet arkadaşlar, şu anda başlıktan da gördüğünüz gibi muhteşem bir yarışma ile birlikteyiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fakirin muhteşem bir yarışmadayız. Bakalım sana güvenebilir miyim fakir?
Bakalım bugün güven testi yapacağız ve kim daha güvenilir onu göreceğiz.
Evet fakir, hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım hadi. O zaman ilk kim başlasın bakalım?
İlk önce sen başla fakir.
Tamamdır, söylüyorum o zaman. Zengin kardeşim, eğer bana güveniyorsan şu anda altındaki değil de sağındaki bloğu kır.
Söyle. Tamam. Bunu mu?
Evet, eğer bana güveniyorsan onu kır.
Bilemedim şimdi fakir. İlkten tamam ya, ilkten güveneyim ben sana.
Bence de güvenmelisin kardeşim, hadi bakalım.
Hop.
Ha, gördüğün gibi sana güven dedim işte.
Evet fakir. Şimdi sıra bende.
Hadi bakalım hangisini kırayım?
Fakir bence en sondakine gitsen.
Buna mı diyorsun zengin?
Evet fakir, ona git.
Bu mu?
Evet evet.
Buna diyorsun.
Evet.
Emin misin peki?
Eminim, dakik dakik.
Çok mu yani?
Çok çok.
Yani ben, ben sana hiç güvenemiyorum ya zengin.
Güven... Neden fakir ya?
Bence bu değil de bu olmalı, değil mi?
Hayır fakir, onda lav var.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
O zaman bunu kırmayayım da bunu kırıyorum. <laughs> Hoppa!
<laughs> Hayır fakir ya.
Haydi bakalım, şimdi sıra bende.
Şimdi sıra sende fakir, hadi bakayım.
Şimdi zengin sağındakine git.
Buna mı?
Aynen öyle, ona git bakalım, bana güvenmelisin kardeşim.
Güveneyim mi sana fakir?
Ama bak şimdi bana fazla güven yani. Bence onu kırmalısın çünkü orada hiçbir şey yok yani. Ben görüyorum şu anda hiçbir şey yok altında.
Bilemedim şimdi fakir ya. Az önce ben seni kandırdım ya, şimdi sen de beni kandırıyor olabilirsin.
Abi beni kandırmış mıydın ya, hiç bilemedim yani.
Ne bileyim fakir ya, ben sana pek fazla güvenemedim. O yüzden bunun altında bir şey var mı fakir?
Hayır hayır, onun altında lav var, asla onu kırmanı istemem.
Bunda mı?
Evet evet, kırma asla.
Bunda yok yani, değil mi?
Evet, onda yok.
Tamam o zaman ben de bunu kırarım. Hop.
Oho, vallahi iyi kandırdın.
Fakir iyi ki güvenmedim sana kardeşim. Yoksa şu an lavda yeniyordu.
Aynen ya. Ben, ben peki hangisini atlayayım bakayım? Buna mı buna mı? Hangisi?
Fakir en sondakine git.
Buna mı diyorsun?
Hayır diğerine.
Bu.
Hayır en son en son.
Bu değil mi?
Evet o o.
Kesin mi?
Kesin kesin.
Bilemediğime birazcık düşüneceğim şöyle.
Bu sefer bana güvenebilirsin kardeşim.
Sen de arada şöyle böyle düşün bakayım. Hmm, kırıyorum o zaman zengin.
Kır fakir kır. Bana güvenebilirsin hadi.
Yok ya, ben bunu kıracağım ya.
Hayır fakir, asla onu kırma, onda lav var.
Emin misin ya?
Eminim fakir, kırma onu.
Ya o zaman tamam ya, bunu kırayım ben.
Kır fakir kır.
Hop! Aa!
Oh dedim ya, bana güvenebilirsin fakir.
Aa, aynen öyle, aynen öyle. Teşekkür ederim.
Rica ederim kardeş.
Haydi bakalım o zaman zengin, sıra sende.
Evet.
Hangisi kırayım fakir? Bence ben bunu kırayım ya bence.
Hayır zengin, bence yanındaki daha güvenli.
Bunu mu?
Aynen, o çok güvenilir yani, o altındaki bilmiyorum, lav da olabilir yani.
Fakir güven. Bu sefer güveneceğim ben sana sanırım ya. Ne diyorsun?
Yani kır, tamam ya kardeşim, sana kıyamadım. En diğerinin atla, en soldakine.
Buna mı?
Hayır, onun da önünde.
Buna mı?
Onun da önünde kardeşim.
Bu mu?
Aynen aynen o.
Güveneyim mi sana kardeş?
Güven güven, hadi bakalım.
Kırıyorum bak.
Tamam ya, yanındakini kır hadi.
Fakir çok kafamı karıştırdın ya. Acaba bunu mu kırsam yoksa bunu mu yoksa en sonunda bunu mu kırsam ya?
Hayır, onu asla kırma çünkü altında lav var.
O zaman bunu kıracağım fakir. Hazır mıyız?
Hazırız hazırız.
Hadi inşallah bir şey olmaz buna. üç, iki, bir.
Oo, tebrikler.
Oo! Evet fakir, doğru sefer doğruyu söylemiş kardeşim.
Peki ya ben hangisini kırayım zengin?
Fakir, en sondakini gidip gidebilirsin istersen. Bilemedim ki.
En sondakini mi diyorsun?
Evet. Hayır, diğerini, diğerini.
Ben bunu kırmıştım değil mi az önce?
Evet.
O zaman buradan da devam ediyorum. Hadi bakalım. <laughs> Ho bu.
Hop. Evet fakir, son aşamaya geldik kardeş.
Aynen öyle, son aşamaya geldik.
Şimdi sıra sende.
Sıra bende demek.
Evet.
O zaman sana şöyle söylüyorum. Hiçbir zaman seni yanıltmadan ve tam altındakini kazman gerekiyor.
Bunu mu fakir?
Aynen, hiçbir zaman seni yanıltmadım. Tam altındakini kaz.
O zaman kırıyorum fakir bunu.
Kır ya, kır gitsin. Ben sana hep güveniyorum. Güven bana yani. Asla. Hayır, aslında bana bilmiyorum ya. S- seni kandırdım kardeşim. Diğer tarafındakiler güvenli. Onları kaz.
Ben de bu sefer kandırıyorsun fakir, burada lav var, benim buraya gitmemi istiyorsun.
Hayır hayır, evet evet, altında lav var.
Hayır fakir, burada lav var kesin. Sen beni...
Hayır hayır hayır, asla. Bana güven. Güvenilir tarafı kır haydi.
Bunu kırıyorum o zaman.
Kırma kırma. Yanındaki zengin bak. Ba- Evet bana güven.
Bunu mu? Tamam o zaman fakir, ben sana güveniyorum. Hadi bismillah arkadaşlar. Hop.
Oo, helal olsun ya.
Oo. Evet. Evet fakir, şu an sıra sende.
Şimdi evet, hangisini kırayım?
Fakir tam altındakini kır.
Bunu mu diyorsun?
Evet kardeşim.
Ama ben bunu kırmak istiyorum ya.
Hayır fakir, orada lav var, sakın kırma onu.
Lav mı burada?
Evet.
Aa, o zaman
Sakın, sakın onu kırayım deme fakir.
arkadaşlar acaba ne yapsam ya, yorumlara yazar mısınız lütfen?
Fakir bana güvenebilirsin kardeşim. Lütfen beni dinle.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Bunu mu kırayım?
Sana... Evet fakir, sana bir şey olmasını istemiyorum.
Tamam o zaman zengin, sana güvenerek kırıyorum.
Güven bana kardeşim.
Tamamdır, kırıyorum arkadaşlar.
Kır kır, güven bana.
Zengin kardeşime güvendim. Dur. Aa!
<laughs> Fakir kanka.
Of ya, ben kaybettim ya.
Fakir kandırdım seni.
Of. Of ya zengin ya. Neden beni kandırdın? Neden yaptın bunu?
İnandın bana kardeş.
Bayağı inandım ya. Oha baksana ya, tam altıma koymuşsun bir de lavı. Çok iyiydi.
Evet, tam altına koydum fakir, kandırdım seni kardeşim.
O zaman şöyle bir hemen yaratıcı moda geçelim de gösterelim yerlerimizi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar zenginin yaptıkları.
Gösterelim. Bakın arkadaşlar. Hop.
Bunlar da benim yaptıklarım gördüğünüz gibi.
Hop, bunlar da fakirin yaptıkları gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet fakir. Bundan sonra artık bana güvenmeyeceksin büyük ihtimalle kardeşim.
Evet evet, sana uzun bir müddet güvenmeyeceğim.
He, ben sana güvenirim ama fakir güvenebilirim değil mi?
<laughs> Evet evet, ben seni hiç kandırmadım.
Tamam fakir, o zaman ben sana güveniyorum.
Evet evet, güven bana.
Arkadaşlar o zaman kendinize çok iyi bakın. Bu tür videoları gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Aynen öyle.
Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.